Evet saygıdeğer izleyicilerim, dört tane maçımızı geride bıraktık mı? Bıraktık. Gerçekten muhteşem maçlar gördük, muhteşem winler gördük, muhteşem oynanışlar, muhteşem savaşlar gördük. Şu andan itibaren son maçımıza gelmiş durumundayız. Saygıdeğer izleyicilerim, uçağımız Saverne bölgesinden Novarep Noye bölgesine doğru bir rotasyon üzerinde ilerlemeye başlamış durumunda bile. Yavaş yavaş oyuncularımızın hepsi burada fightlaşmaya devam ediyorlar. Burada bir yandan inişlerini sağlayıp güzel bir fight durumları görecekler gibi duruyor. Bakalım bizleri bekleyecek olan durumlar ne? Nasıl sonuçlanacak? Nasıl bir fight çıkartacaklar? Acaba merakla bekliyorum. Hepinizle beraber saygıdeğer izleyicilerim. Şöyle bir izleyelim buradaki durumlarımız nasıl olacak? Nasıl bir fight çıkartacak acaba bizlere? Yavaş yavaş böyle uçak rotasyonuna girerken ekiplerimiz de inişlerini sağlamaya devam ediyorlar. Gördüğümüz üzere bir yandan School bölgesinin bayağı bir yoğunlukla tercih edilen noktalar arasında olduğunu görebiliyoruz. Bakalım buradaki fightlarımız bizlere nasıl gösterecek, nasıl bir fight verecekler, çok merakla bekliyorum. Bakalım burada bayağı bir ekiplerimiz var. İnişlerini sergilediler. Tokyo bölgesinin adeta çok kalabalık bir bölge olacağını görebiliriz. Bakalım nasıl bir durum göreceğiz sizlerle beraber. Hemen hızlıca burada silahlar çekilmeye başlayıp ateşler, ateş sesleri duymaya başlamışız saygıdeğer izleyicilerim. Bakalım burada bayağı bir ekiplerimizin yoğunlukla olduklarını görebiliyoruz. Meksika burada aramıza veda ediyor. Burada A F ekibinin olduğu konuma doğru bakışlarımız geliyor. Burada savaşlarımız hala başlamış durumunda. İleri konuma doğru bakarsak M S ekipleri ve Kest ekipleri de bu konumlara doğru yakınlaşmayı tercih etmişler durumunda. Kest ekibinden burada Lux burada rakibini fark etti. Ramo'yu hemen düşürüp nak durumuna düşürmeyi başarıyor. Bakalım ne olacak derken Lux da fark edildi. Sol taraftan Deniz tarafından fark edildi. Arda ve Lux burada ikisi de nak durumuna düşüyor. Saygıdeğer izleyicilerim, güzel kill puanları çekilecek diye umuyorum. Bakalım nasıl sonuçlar gösterecekler bize. Hemen takım arkadaşlarını kurtarma çabalarına girdiler burada. Hemen şöyle bir izleyelim. Nasıl bir fight göreceğiz derken M S ekibinden Deniz var burada. Deniz hala sesini duyurmaya devam ediyor. iki kill puanı çekti burada. Hızlıca oynanışlarına devam ediyor ve takım arkadaşını son saniye kurtarma yolunda ilerledi. Cem'e doğru düşen mermi atışlarımız var. Cem burada çok sıkıntılı bir konumda kaldı. Tospik rakibini darlamaya devam ederken Deniz'e doğru hemen ilerleyişini sürdürdü burada. Ramo aramıza veda etti. Toki'de çok büyük bir E, fightlaşma durumunun olduğunu görüyoruz. Boyka da düştü burada. Boyka da düştü. Bir yandan burada oyuna dönen Deniz var ama Boyka da knock durumunda oluşunu devam ettiriyor. Kas ekibinden Luka hala rakiplerini darlamaya devam ederken burada bakalım nasıl sonuçlar gösterecekler bize. Şöyle bir izleyelim sizlerle beraber. Boyka'nın olduğu konuma doğru bir alev gitti buraya. Alev atışlarına yakalandı Boyka ve burada kendisi de lobiye gittiğini görebiliyoruz. Hemen şöyle bir izleyelim. Bir yandan bu bölgelerde gerçekten çok yakın fightlar görmeye başladık. Tokyo bölgesinde hala üç ekibimizin olduğunu belirtmek istiyorum saygıdeğer izleyicilerim. Bakalım nasıl bir fight gösterecekler, nasıl bir sonuç gösterecekler acaba? Çok merakla bekliyoruz sizlerle beraber saygıdeğer izleyicilerim. Şöyle bir izleyelim. Bir yandan bomba geldi denizden. Denizden giden bir bomba Lux'ın burada knock durumuna düşmesini sağlıyor. Saygıdeğer izleyicilerim, bir yandan Zenox'un olduğu konuma doğru bir bomba daha gidebilir diye düşünüyorum. Bakalım giden bomba isabet oranını yakalayacak mı derken adrese gitmeyen bir bomba var. Uzak konumlardan da zirve ekiplerimizin bir çatışma durumlarına girdiğini görüyoruz. Yasnaya bölgesinin çok sıcak bir bölgeler olmaya başladığını belirtmek isterim. İki, iki ekip oyuncumuz burada aramıza veda etmiş durumdayken bir yandan burada zirve ekiplerimizin bu bölgelerdeki üstünlüğünü görebiliyoruz. Bir yandan Argo'da X ekibinden Francesco'yu düşürmeyi başarıp kill puan olaraktan kendi hanelerine yazmayı başarıyorlar. Saygıdeğer izleyicilerim, bakalım buradaki sonuçlar bizlere neler gösterecek derken Eşil hemen üst konumlardan rakiplerine bakışlarını sergiliyor. Bakalım bir yandan Pevzi fark edip orada kill puan olaraktan yazabilecek mi? Sol tarafta bir tane oyuncumuz var. Ateş var. Ateşi ve fark edip güzel bir bomba atabilirse oraya diyeceğim ama bomba ve herhangi bir mühimmat konuşamadım. Mühimmat sıkıntısı yaşadıklarını görebiliyoruz. Burada zirve ekibi tarafınca saygıdeğer izleyicilerim. Ekstra olaraktan Tokyo bölgesine tekrar gitmek istiyorum sizlerle beraber. Çünkü hala buradaki fightlarımız bitmemiş durumunda derken pauzdan düşen mermiler var. Ashel'ın hemen bir tık geriye doğru püskürmesini sağladı burada. Hemen rakibinin olduğu konuma doğru bakışlarını sergiliyor. Şöyle bir izlersek M S ekibinden Cem de K S ekibinden Zenox'u tekrardan düşürmeyi başarıyorlar burada. Tokyo bölgesinin çok kalabalık bir bölge olduğunu belirtmek istiyorum. Üst konumlardan gelen rakiplerini düşürmeye devam ediyorlar. Zirve ekibinden Rosso var. Rosso burada knock durumuna düşüyor ama ekstra olaraktan bu Tokyo bölgesindeki fightlarımız hala bitmemiş durumunda. Bakalım nasıl bir sonuç çıkartacaklar, nasıl bir fight çıkartacaklar bize. Çok merakla bekliyoruz sizlerin huzurunda saygıdeğer izleyicilerim. Bir yandan Ashel var. Ashel hemen burada rakiplerini tekrardan düşürmeyi başarıyor. Ayağa kalktı ama ileri konuma doğru düşen mermilerimizin olduğunu da görebiliyoruz burada. Oyuncularımız tarafınca Yasnaya bölgesi ve Tokyo bölgesinin gerçekten çok kalabalık ve çok fightlı bir bölge olduğunu görebiliyoruz. üç ekip Toki bölgesinde iki ekip Yasna bölgesinde birbirlerine olan yakınlıklarını sürdürmeye devam ediyorlar. Gerçekten hani olağanüstü fightlar var. Hala buradaki can çekişmelerin olduğunu görüyoruz. Kalo burada knock durumunda. Üst konumlardan gelen mermi atışlarımız burada Kalo'yu düşmesini sağladı. Bakalım nasıl sonuç göreceğiz bu bölgelerde. Ekstra olaraktan haritayı yakınlaştırırsak dersek şu anlık yakın konumlar, bir de Noverep Noya bölgesinde olduğunu görüyoruz derken burada rakiplerine doğru bir mermi atışları geldi burada. Roy Payne burada bir oyuncuyu düşürebilecek mi derken Ares bir oyuncuyu düşürdü. Burada Argos'un canı çok az kaldı, ileri konuma doğru oynuyor derken Kefu da bir yandan E A yedi yedi ekibi de burada bir oyuncumuz aramıza veda ediyor. Ekstra arka taraflarda bayağı bir sağlam fightların döndüğünü görebiliyoruz. Arkadan gelen fight, daha doğrusu yakınlaşmayı bir tık geriye doğru püskürtmeyi başardı burada X K X ekibimiz. Hemen geriye doğru bakıyorum. Kest ekibi burada M S ekibine burada elenmesini sağladı. Hala burada üç ekibin olduğunu da belirtmek istiyorum. Zenox'a bakmak istiyorum. Zenox burada rakibinin birini düşürmeye çalışırken Luka'nın bir yandan destek atışlarıyla bir oyuncumuz knock durumundayken kill puan olaraktan yazılıyor. Toplam dört kill puanına ulaşıyor burada Luka. Gerçekten Toki bölgesinden çıkamadık bir yandan. Bir yandan Noverep Noya bölgesine doğru hızlıca hız kesmeden gitmek istiyorum. Burada yakın fightlar var. Ponix hemen içeri konuma doğru iniyor. Rakibine güzel bir damage vurdu. Kado hemen ileri konuma doğru oynanışını sergileyecekken Raven'dan gelen sağlam bir sprey burada Predator'un kendi aramıza veda etmesini sağlıyor ve toplam üç kill puanı Raven'a, bir kill puanı Kado'ya giderekten dört kill puanıyla burada Noverep Noya bölgesinin sahibi olmayı başarıyorlar. Ekstra olaraktan da S C V ekiplerinin olduğu konumlara bakarsak burada bir yakınlaşmaların söz konusu olduğunu görüyoruz. Y dört F ekipleri ve bir yandan S C V ekipleri yakın konumlara doğru gelmiş durumundalar. Bakalım bu bölgelerden bir tık ayrılmayı tercih ettiler gibi görünüyor ama bakalım nasıl bir sonuç gösterecekler bize burada saygıdeğer izleyicilerim. Gatka bölgesinden gelen de bir rotasyon var bu bölgelere doğru. Yavaş yavaş rotasyonlarımız bayağı güzel bir ilerleyişe doğru ilerliyor. Bakalım bu durumlar bizlere neler gösterecek. Bir yandan burada izlediğimiz üzere School bölgesinde hala fightlarımız devam ediyor ve ekstra dördüncü ekip elenmişti. Tekrardan dördüncü ekip mi geliyor diye düşünürken burada X K X ekibi bir oyuncumuzu daha düşürmeyi başardı ve Kest ekibinden bir oyuncumuz şu anlık yerde. Bakalım Zenox'un olduğu konuma doğru bomba çekildi burada. Roy P'den gider mi diye düşünürken Ares'ten giden bomba çok isabetli gitti. Roy P'nin arka taraftan gelen bir spreylerimiz var. İki oyuncumuz orada, daha doğrusu bir oyuncumuz yerde. Ares burada kan kaybı yaşıyor. Ekstra olaraktan diğer bölgelerde de Kas ekibinden kan kaybı yaşayan ekip oyuncularımızın olduğunu görebiliyoruz. Ekstra yakınlaşmalarımız var bu bölgelerde. Yavaş yavaş alan içine doğru ilerleyişlerimizin olduğunu görebiliyoruz. Sizlerle beraber nasıl bir sonuç göreceğiz? Acaba düşürdü ve kill puan olaraktan yazmayı başardı. Kalo'nun çok sağlık durumu yok burada.
Bir tık alana esir gidecek gibi görünüyor. Bir yandan rakiplerine güzel bir hasar verdi burada. Kratos oynayışını sergiliyor burada. Tokyo bölgesindeyiz. Hala fightlar bitmedi. Bir oyuncumuzun canı çok az kaldı. Gerçekten muhteşem bir fightlar dönüyor. Luka'nın olduğu konuma doğru bakışlar geliyor. Kratos'un canı yok. Sağlık konusunda hiçbir şey yok burada. Ya alana gidecek ya ekiplere gidecek. Arka taraflardan gelen mermi atışlarımız var. Kest ekibi burayı temizlemeyi başardı ama bir oyuncumuz yerde derken P B X ekibinden Mihrez Toki'nin sahibi oluyor. İki kill puanı çekildi. Bayağı bir kanlar döküldü ama burada Mihrez'in adeta bulunduğu nokta itibariyle rakiplerinin adeta savaşlarını kendisine avantaj olarak bilerekten burada güzel bir kill puanı çekti ve alan içine doğru oynanışlarını sergileyecek. Gerçekten muhteşem bir durum sergilendi. Muhteşem fightlar yaşandı bu bölgelerde. Bir yandan X ekibinizin gittiği bölgelere bakarsak sizlerle beraber farm bölgesinin arka bölümlerinde adeta yakınlaşmaların olduğunu görebiliyoruz sizlerle beraber saygıdeğer izleyicilerim. Bakalım nasıl bir sonuç çıkartacaklar bu bölgelerde. Hemen Knight'ın olduğu konuma doğru ilerlemek istiyorum. Arkasında bayağı bir ekip oyuncularımız var bu konumlarda. Kendisi alan içine doğru rotate'lerini atmaya devam ederken bayağı bir ekiplerle karşılaşma durumları oluyor bu bölgede. Kendisinin de düşmesi adeta söz konusu diyebilirim. Derken Knight'a doğru gelen mermi atışlarımız var. Alan dışına doğru sürüp alan içine girme çabasını sürdürme yolunda ilerliyor ama bakalım bu kendisine zarar mı verecek yoksa yarar mı olacak? Çok merakla bekliyoruz çünkü Pochinki bölgesine doğru, daha doğrusu Pochinki demişim, pardon özür dilerim. Toki bölgesine doğru ilerleyişini sürdürüyor. Çünkü o bölgelerden gelen iki tane ekibimiz var. Hani onlarla karşılaşması söz konusu diyebilirim. Pochinki'nin tam böyle kıyı bölgelerinde yakınlaşma durumları olabilir diye düşünüyorum. Adeta haritayı tavaf ediyor burada Knight. Bir yandan gittiği bölgelerde çok kötü bir pusuya düşecek gibi görünüyor. Ve Ezve takım arkadaşları hemen bu konumlardan ilerleyişleri sergiliyor. Arka taraftan P B X ekibinden Mez geliyor bu konuma doğru. Bakalım nasıl bir sonuç göreceğiz sizlerle beraber. Alan içinde şu an bir fight görmesek de ekstra olaraktan D A M ekibi de aynı şekilde alan dışından girişlerini sağlıyor. Bakalım S T G ekipleriyle karşılaşabilir D A M ekibi ama Pochinki tarafında benzini bitti. Bir yandan bu konumlarda ilerleyişini sürdürüyor. Mihrez geldi bu konuma doğru. Bir yandan Knight'ın fark edilmesi söz konusu diyebilirim bu bölgelerden. Mihrez'in gözünden izlemek istiyorum bir yandan derken ama alt konumlardan bir, bir, has, bir yakınlaşma gördüm gibi hemen o konuma doğru gitmek istiyorum sizlerle beraber. Burada ekiplerimiz bir yakın durumdalar ve sessizce aldıkları mainleri de bekleyişlerini sürdürüyorlar. Bakalım on iki takım kırk kişi kaldı. İkinci circle'dayız. Yani on yedi saniye sonra üçüncü circle'ın alan daralmasını yaşayacağız arkadaşlar. Yani gerçekten öne üçüncü circle'a geçmemizi sağlayacak bir alan daralması yaşanacak. Hala kırk kişinin olduğunu görebiliyoruz bu circle'larda. Bakalım bir yandan oyuncularımız son maçımızda bizlere nasıl bir sonuç gösterecek derken T G X ekibinin olduğu konuma doğru bir yakınlaşma var burada. T G X ekibi bakalım arka taraflardan gelebilecek veyahut da üst taraftan gelebilecek tehlikeleri fark edebilecekler mi? Merakla bekliyoruz sizlerin huzurunda saygıdeğer izleyicilerim. Bir yandan burada Out Nobody'den gelen mermiler var derken Phoenix'e doğru giden bir mermi atışımız var. Uns ekibinden No Way burada knock durumuna düşüyor. Hemencik izleyelim. Hemen o konuma doğru bir mermi atışlarımız olacak gibi görünüyor. Ama ve lakin Nobody burada rakiplerini güzel bir şekilde darlamayı başardı. Zoro'nun olduğu konuma doğru giden bir bomba. Adrese teslim mi diyoruz buna? Gerçekten bombalar konuşuyor, mermiler konuşuyor diyebiliriz bu maçta. Zoro'yu da hemen kill puanı olaraktan yazmayı başardı. Nobody güzel bir kill puanı çekildi. Hemen ileri konumda bir yakınlaşma var burada. Takım arkadaşlarına bakarsan Phoenix ve e, Troxin bu konuma doğru geldi. Ön tarafta Phoenix bombasını hazırladı. Rakip takım arkadaşı Nobody geldi bu konuma doğru. Rakibine doğru yakınlaştı. D B S ile muhteşem bir vuruş derken Mercy Seko'dan giden bomba kendi takım arkadaşının talihsiz düşüşüne sağladı ama bir takımın burada elenmesini adeta gerçekten olanak haline getirdiler diyebilirim. Güzel fightlar döndü bu bölgelerde. Bakalım bizlere neler çıkartacaklar. Nasıl bir fight çıkartacak buradaki ekiplerimiz. Pochinki bölgesinde iki tane birebirlik kalmış bir oyuncu var. R B X ekibimiz bir yandan Stelver bölgesinden rotasyonlarını sürdürürken S C V ekiplerimizin olduğu konuma doğru da bir yakınlaşmanın olduğunu görüyoruz. Bakalım bu durumlar bizlere neler gösterecek. Nasıl bir fight çıkartacak merakla bekliyoruz. Şöyle bir izleyelim sizlerle beraber. Buradaki fightlarımızı derken S T G ekibinin olduğu konuma doğru bakışlarımız var bu bölgelerden. Bir yandan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölgelerdeki fightlarımız devam edecek. Bakalım bizlere nasıl sonuçlar gösterecekler. Çok merakla bekliyoruz. Toplam on bir takımımız kaldı. Bakalım nasıl bir sonuç çıkartacaklar acaba bu bölgelerde ekip oyuncularımız tarafınızca çok merakla bekliyoruz. Bir yandan R B ekibinden Red Beat, Red Bion var bu bölgelerde, rakiplerini düşürmeye devam ediyorlar. İleri konumlara doğru oynanışlarımız sergileniyor ama bakalım bu sonuçlar bizlere neler gösterecekler. S C V ekiplerimiz bu konumlara doğru yakın bir fight'a doğru ilerleme çabasında sürüyorlar. Bakalım burada güzel bir kill puanı çekilebilir diye umuyorum. Bakalım nasıl bir sonuç göreceğiz burada ekiplerimiz tarafınca saygıdeğer izleyicilerim. Bir yandan burada bir oyuncumuz knock durumunda, bir yandan daha doğrusu baktığımız üzere Cyrox burada kendi kitini pa-, basaraktan Argo'yu kurtarma çabasını sürdürebilecek mi? Çünkü dibinde bayağı bir ekip oyuncularımız var. Bayağı bir fightlaşma durumlarımızın olduğunu görebiliyoruz. Sizlerin huzurunda saygıdeğer izleyicilerim. Bakalım nasıl sonuçlar yaşanacak, nasıl bir fightlar yaşanacak bu bölgelerde adeta merakla bekliyoruz. R B ekibi burada iki kişilik kadro olaraktan hala ilerleyişlerine devam ediyorlar. Bakalım bu ilerleyişler bizlere neler gösterecek, nasıl bir fight çıkartacaklar. İleri konumlardan mermi atışlarımızın olduğunu görebiliyoruz.
Bu bölgelerde bayağı bir ekipler elendi. Bir yandan S T G ekiplerimiz aramıza veda ediyor. R B ekibinden Blitz de burada rakiplerine doğru darlamaya devam ediyor. Bir oyuncumuz daha gitti burada. Bakalım nasıl bir fight göreceğiz sizlerle beraber. S C V ekibinden iki oyuncumuz kaldı. Vedat'ın olduğu konuma doğru mermiler geliyor ama arka taraflardan J G L ekiplerimizin geldiğini görebiliriz. Saygıdeğer izleyicilerim, bakalım burada Blitz tek başına nasıl bir sonuç çıkartacak? Merakla bekliyoruz. Bir yandan izleyelim. Bir yandan Cyrox hemen dışarıya doğru çıktı. Rakibini darlama çabasına girdi derken Blitz burada aramıza veda ediyor. İleri konumlardan Kado ve takım arkadaşlarının kendilerine doğru yakınlaşan bir oyuncuyu darlama çabasına gör, darlama çabalarını görüyoruz burada. Bakalım Nebi bir yandan otun içinde kaldı derken Nebi'yi fark etti ama güzel bir refleks atarak tam burada rakip oyuncuyu düşüremedi. Hemen Nebi'den bir molotof alevi geliyor. İki oyuncumuz yerde kan kaybı yaşıyor. Ponix burada hemen rakip takım Rakip takıma doğru mermilerini yağdırmaya devam ediyor ama sağ tarafta Nebi'nin olduğu konumu fark etmesi lazım diye düşünüyorum. Saygıdeğer izleyicilerim, bakalım nasıl bir sonuç çıkartacaklar. Bak buradaki fightlar bizlere neler gösterecek. İçeriye doğru atılan bir bomba var burada. C G L ekiplerimiz hemen iç konuma doğru oynanışlarını sergiliyorlar. Buradaki durumlar nasıl bir fight çıkartacak acaba merakla bekliyoruz sizlerle beraber saygıdeğer izleyicilerim. Güzel fightlar yaşandı. Toplam altı kill, daha doğrusu üç kill puanına ulaşan ekiplerimiz var bu bölgelerde. Bakalım nasıl bir sonuçlar göstereceğiz. Toplam beş takım dokuz kişinin hayatta kaldığını görebiliyoruz saygıdeğer izleyicilerim. Bakalım bir yandan burada J G L ekiplerimiz toplam dört kişilik bir kadro olaraktan hala hayatta kalışlarını sürdürüyorlar. Buradaki bakalım durumlar bizlere neler gösterecek. Yani burada bayağı bir durum, yani beş takım hala win için çabalama sürecine giriyorlar. Hani dört kişilik bir ordu ama derken Hyper'a doğru uzaklardan Knight'tan gelen bir spreyimiz var. Knight burada rakibini sağlam bir şekilde baymayı başarıyor. Bakalım buradaki sonuçlarımız bizlere neler gösterecek. Nasıl bir fight çıkartacak acaba merakla bekliyoruz. Mersin'in olduğu konuma doğru bakışlarımız var. Bir yandan o konumdan Knight da güzel bir knock yapabilir diye düşünüyorum. Bakalım nasıl bir sonuç çıkaracak. Bu bölgeyi drone'dan izleyebilmemiz çok güzel olabilecektir diye düşünüyorum saygıdeğer izleyicilerim. Hemencik şöyle bir izleyelim sizlerle beraber. Buradaki fightlarımız ve winimiz hangi takıma yazılacak saygıdeğer izleyicilerim. Buradaki gerçekten hani bir yandan fight gördük derken Knight'tan giden Seko'ya giden bir fight. Mermi atışlarımız var. Seko burada knock durumuna düşüyor.
Nobody'nin out, out Nobody'nin tek başına kaldığını görebiliyoruz. Heads var bir yandan burada, toplam beş takım kaldığını belirtmiştik sizlerle beraber. Yani bir yandan araç içinde kendini sisleyerek korumaya çalışan oyuncumuz var ama Knight'ın olduğu konuma doğru bir rush sergileniyor burada. Knight'ı ezebilir diye düşünüyorum derken bir kafa geldi burada. Knight da karşı karşıya geldi. Bakalım Phoenix mi Knight mı alacak derken Knight G B'sini konuşturup burada oyuncumuzu yere sermeyi başarıyor. Saygıdeğer izleyicilerim, J G L ekibinden Eren var burada. Bir yandan J G L ekibimiz hala buradaki üç kişilik kadrosuyla duruşlarını sergiliyor. Heads tek, tek başına kaldı bu konumlarda. Bakalım buradaki durumlar bizlere neler gösterecek? Nasıl bir fight çıkartacak acaba? Çok merakla bekliyorum derken Heads burada aramıza veda ediyor. Mersi aramıza veda etti. üç takım kaldı. üç takımdan birer oyuncu, diğer oyuncu, diğer takımımızdan iki oyuncumuzun ayakta kaldığını görebiliyoruz. Saygıdeğer izleyicilerim, muhteşem fight dönüyor bu bölgede. Bakalım nasıl bir sonuç gösterecekler bize. Buradaki ekiplerimiz. Bak güzel bir fight, güzel bir durum ama alan çok açıkta kaldı. Açıkta kalan bu alan zar-, zarfiyatında oyuncularımızın bizlere sunacakları durumların gerçekten nasıl bir fight olacağını göstermeleri lazım diye düşünüyorum. Şöyle bir izleyelim sizlerle beraber saygıdeğer izleyicilerim. Bir yandan Knight sürünerekten rakiplerine yakınlaşmayı tercih etti. J G L ekibinden Nebi hemen burada bir yandan Molotov alevlerini ileri konuma doğru atışlarını sergiliyor. Saygıdeğer izleyicilerim, bakalım bu durumlar bizlere neler çıkartacak, nasıl bir fight çıkartacaklar acaba, çok merakla bekliyorum sizlerin huzurunda. Saygıdeğer izleyicilerim, bir yandan Eren ve takım arkadaşları hemen ileri konuma doğru oynanışını sergiliyor. Knight burada aramıza veda etti. Nobody tek başına kaldı. Araç oraya doğru gitti. Shut Up'ın son mermisi. Winner winner chicken dinner diyor. Muhteşem bir fight yaşandı. Güzel bir